Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selamlar ve sevgiler. Yeni bir Finlandiya'dan Türkiye haberleriyle tekrar beraberiz. Geriye doğru Fin medyasını biraz taradım. Türkiye hakkında nasıl haberler yayınlamışlar diye. Fin medyası kısaca anlatmak gerekirse, özetlemek gerekirse suskun, suspus. Şöyle açmak isterim. Turkin Uutiset kanalımı, Facebook sitemi ben olumsuz haberlere karşı yapmıştım bu Finlandiya'da Fince olarak yayın yaptığı için öyle kurmuştum. Türkiye hakkında hakikaten hiç olumlu haberler yapmadıkları için yorumları, internette yaptığım yorumları Türkiye lehine olan yorumları yayınlamadıkları için kızıp kurmuştum. Şimdi yıllardır, otuz yıldır burada yaşıyorum. Şöyle diyebilirim, yirmi yıldır Fin medyasını takip ediyorum. Daha fazla ama daha öncesini yirmi beş yıl desek bile ilk beş yılı saymayalım. Ben diyorum ki on yılı da saymayalım. Belki dilim yeterli değildi. Bazı şeyleri yanlış tercüme ediyordum, anlayabiliyordum. yirmi yıldır Fin medyasını takip ediyorum veya Finlandiya'daki hayatla bütünleşmiştim, bütünleşebilmiştim daha doğrusu, doğru bir söz olarak. Gene elbette yüzde yüz bütünleşemiyorsunuz sonuçta, sonradan öğrendiğiniz bir dil ama birçok şeyde birçok konuları ne demek istediklerini anlayabiliyorsunuz. Deyimler kullandıklarında ne anlama geldiğini biliyorsunuz vesaire vesaire, kültürünü de tanıdığınız için. Geriye doğru tarama yapınca hayretler içinde kaldım. Birkaç tane özellikle Türkiye uzmanı olarak kendini gösteren kişilerin hiçbir haberleri yoktu. Yani medyadan sanki silinmişler, suspuslar. Medyanın dili hiç böyle Türkiye'yi kızdıracak şekilde değil, olumsuz değil. Muhalefet var. Elbette muhalefet var ama o kadar dikkatli ki seçiliyor ki cümleler. Ya dedim, senelerdir hayal ettiğim şey otuz sene sonra gerçekleşti. Demek ki menfaat olunca insanlar her şey değişebiliyormuş. Bu insanın doğasında olan bir şey. Yani ne insan hakları kalıyor, ne basın özgürlüğü, düşünce özgürlüğü. Ya bunlardan vazgeçiyorlar. Hani ahkam, bize ahkam yapan, ahkam gösteren ülkeler birdenbire menfaatleri söz konusu olunca sus pus olabiliyorlarmış. Hele medya konusunda da şöyle diyeceğim. Türkiye NATO üyeliğine karşı çıktığında medyanızda şöyle haberler çıkıyor, işte terör örgütü denilmiyor vesaire gibi deyince işte basın özgürlüğü, düşünce özgürlüğü deyip buranın T R T'sinin müdürü, haber müdürü çıkmıştı, röportajı vermişti ve karşı çıkmıştı yani. Şimdi demek ki basın özgürlüğü falan hepsi sınırlı. Düşünce özgürlüğü de sınırlı. Menfaatin başladığı yerde diğerinin düşünce özgürlüğü vesaire bilmem nesi bitiyormuş demek ki. Yani bunlar fasafiso demek istemiyorum ama insanoğlunun doğası diyeceğim. Avrupalı böyledir demeyeceğim. Ona alıştınız. İnsanoğlunun doğası her tarafta demek ki aynı oluyor. Benim anlayamadığım burada sihirli bir el değmiş gibi medya birdenbire duruldu Türkiye haberleri konusunda. Yani olumsuz haberler bitti, normal sıradan ve o dil, o nüanslar, cümlelerin nüansları birdenbire normalleşti. Erdoğan'a diktatör diyerek hitap eden, otokrat diyerek her cümlede bir, her üç cümlede bir bu kelimeleri kullanan medya veya medya mensupları artık bu kelimeleri kullanmaz oldular. Normal Cumhurbaşkanı Erdoğan vesaire diye haberlerinde geçmeye başladılar. Muhalefet gene ediyorlar. Zaten biz de bunu savunuyoruz yıllardır. Muhalefet edilsin, düşünceler edilsin ama kişisel olarak hiç kimseye hakaret edilmesin. Düşünmek ayrı, o fikri savunmak ayrı ama kişiselleştirince sen şöyle yapıyorsun, sen böylesin, böylesin deyip de ülkende insan hakları yok, sen insanlara şöyle kötü davranıyorsun, otokratsın vesairesin deyince kanunların şöyle dersen gelirler sana da öyle derler. Kanunlarını değiştir diyor şimdi Türkiye Cumhuriyeti. Menfaat olunca demek ki bunlar da bir şekilde düşünüyorlar, düşünmeye sevk etti bunlar. Daha doğrusu düşünmeye sevk etmedi de sessiz kalıyorlar. Yani köprüden geçinceye kadar dayı diyorlar bizim tabirimizle, atasözümüzde. Ben ondan şüpheleniyorum daha çok. Bir yerlerden onlara talimatlar geliyor büyük ihtimal. Amerika'dan geliyor, sessiz olun. Türkiye'yi ikna edinceye kadar, siz üyeliğe girinceye kadar sesinizi çıkarmayın, fazla kızdırmayın gibisinden talimatlar geliyor. Bu oyun oynuyorlar. Yani bizim her zamanki olduğu gibi bizi ikna edebileceklerini düşünüyorlar büyük ihtimal. İnşallah gene ucuza gitmeyiz. Onu da söyleyeyim. Finlandiya medyası hakkında tabii ben bunları konuşuyorum. İsveç'te NATO'ya girmeye çalıştığı için İsveç medyasına maalesef bakamadım. Orada da taktik büyük ihtimalle de aynıdır. Ben öyle düşünüyorum. Ama İsveç medyası hakkında emin değilim. Fin medyasında Türkiye haberlerini taradım geriye doğru. İşte normal haberlerdi. Yani olması gereken haberler vardı. Bu tahıl konusu işleniyordu. Putin'le Erdoğan'ın buluşacağı, görüşeceği konusu vardı. O da İnsani cümlelerle yazılmış haberlerdi yani. Kimseyi kızdırmayan haberler. Mesut Özil'in Fenerbahçe'yi bıraktığı, sessizce bıraktığı haberi vardı. Alman oyuncu diye bahsediyorlardı. En sonunda da Mesut Özil'in Türkiye'de güçlü akrabalık bağları olduğu anlatılıyordu haberin birinde. Bir de şunu fark ettim ki en azından taradığım Türkiye haberleri içinde Putin'e de saldırılar yoktu artık. Bu da gene benim aklıma menfaat olunca demek ki artık kendilerini düzeltebiliyorlar. Menfaat olmayınca saldırıyorlar fikrini bana aklıma getiriyor. Putin şimdi, Putin'i de savunmuyorum, onu da söyleyeyim de, savaşı kimse savunmaz. Başka ülkenin liderini hiç savunmam. Ben zaten ne yargıcım ne hakimim, kimseyi de yargılayamam. Ama Putin'i oyuna getirdiler, kızdırdılar, bir şeyler yaptılar. Fazla kızdırdılar, aynı bize yaptıkları gibi. Şimdi Putin onlara karşılık verince, anlayacakları dilden konuşmaya başlayınca e bunlar da suspus oldular. Neydi anlayacakları dil? Putin aynı şekilde onlara saldırmadı, sen siz diktatörsünüz falan demedi. Anlayacakları dil ekonomi, menfaat. Menfaat taraflarının dokununca bence yani bu benim fikrim tabii, böyle de olmayabilir bu sessiz kalmalarına etki eden konuyu. Şimdi tahıl kıtlığı çıkma konusu olunca, enerji krizi Avrupa'nın başına gelince, çünkü kış geliyor, bunu herkes biliyor. Almanya gazla dönüyor. Bütün ekonomisi, ısınması vesairesi. Şimdi kara kara düşünmeye başladılar. Demek ki menfaat olunca hiç kimseye saldırmıyorlar. Ne insan hakları diyorlar, ne diktatörsün diyorlar, ne de senin ülkende şu yok bu yok deyip de ahkam kesmiyorlar. Kesemiyorlar daha doğrusu. Fırsatını buldular mı gene ıı, yapacaklarına eminim. Korku niye? Dediğim gibi menfaat. Avrupa'da her şey pahalandı. Dünyada pahalanıyor büyük ihtimal. En azından ben Finlandiya açısından konuşabilirim. Başka ülkeler açısından bir şey diyemem. Duyduklarımla da hiçbir şey, bir fikir de edinemem. Çünkü kendim görmem, bilmem lazım. Ama Finlandiya'da her şey gerçekten pahalandı. Tabii buradaki pahalılıklar daha fazla vuruyor Finlere. Yıllardır enflasyonu olmayan bir ülkede yüzde birden yüzde ikiye enflasyon çıkınca yüzde yüz artış oluyor. Yüzde yüz enflasyonun artışı oluyor. Hele burada yüzde birden ikiye de çıkmadı yani. Yüzde onlarda, yüzde on beşlerde her neyse. O, o rakamlar, bunlar çok büyük rakamlar burada. Bizdeki gibi kültürleri yok bu arkadaşların, dostların. Niye bizim bir tarafımız köylü, köyümüzden gelir destekleniriz biz. Yağımız gelir, zeytinimiz gelir, tereyağımız, yumurtamız gelir. Bir şekilde bizim ek bir desteğimiz vardır kültür olarak. Birbirimize yardım ederiz. Zaten hayatta da böyle kalmışız. Bunlar da böyle bir kültür olmadığı için bunlar böyle Afet durumlarında, ya afet durumu diyorum ben bunu. Afet durumlarında da aynı. Birbirlerine yardım etmezler. Gene menfaatçilik ön plana çıkar. Birbirlerine tutmazlar. Biz şimdi normal zamanda biz birbirimizi tutmuyoruz ama biz böyle afetlerde vesairelerde birbirimize kenetlenebilen bir milletiz. O özelliğimizi yitirmedik, yitirmeyelim diyorum zaten. Bir habere rastladım. O da güzel, böyle hiç kızdırmadan cümleler kurularak yapılmış. Kavala konusu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Kavala'nın serbest bırakılmasını istemiş. Bunu Finlandiya'da destekliyor gibisince adabında bir cümleler kullanılmış yani. Ama muhalefetlikleri devam ediyor. Ben de zaten muhalefet değiller, değiştiler demiyorum. Onlar menfaatten değiştiler. Şimdi biz onlara gerçekleri yüzlerine söyleyince hoşlarına da gitmiyor. Almanları nasıl Nazi geçmişlerini hatırlattığınızda, ama onlar size hatırlatıyorlar. Her adımda biz sizin geçmişinizi, hatalarınızı, hatta yapmadığınız şeyleri size suçlayarak hatırlatıyorlar. Niye? Menfaatler için gene. Eğer siz zayıfsanız saldırıyorlar. Daha çok saldırıyorlar. On nadir elementin Türkiye'de bulunması haberi yapılmış. Bu epey bir, bu da yapılmış Fin medyasında. Burada bir gazete vardı NATO konusunda, bu medya kızmıştı. İşte bu metin imzalandıktan sonra epey bir buranın medyası saldırmıştı Türkiye'ye. Aynı kişiler, aynı gazeteler, aynı medyalar, belirli kişiler zaten bunlar. Hatta bunlardan birisi de Turun Sanomat diye bir gazete var. Burada sicili, Türkiye sicili de iyi değil. Türkiye karşıtı yani. Hatta şöyle bir haber yapmıştı bu Suriye'de Reyhanlı'daki bir kızımızı roket atışıyla evinde uyurken öldürülmüştü. Bu haberi ters çevirmişlerdi. Burada verirken bir de düzeltmemişlerdi. Ben bu haberi Büyükelçiliğimize bildirmiş. Bunu düzelttirmelerini istemiştim. Büyükelçimiz mektup yazmış, öyleyken düzelttirememişti bu haberi. Hala da internette o haber aynı şekilde bulunuyor. Bu gazete yani sicili böyle olan bir gazeteden bahsediyorum. Yönlendirici haber yapmak istedi. İşte birisiyle bu insanlar kızınca ilk buradaki yaptıkları, kızgınlıkla söyledikleri şeyler işte Türk malları almayın, Türkiye'de de böyledir, menfaat olayıdır bu biliyorsunuz. Kızınca Türkiye'de de öyle böyle protestolar oldu. E işte Türk ürünlerini almayın, kebap yemeyin, Türkiye tatile gitmeyin. İlk gelen zaten Türkiye tatile gitmeyindir. Burada kebapçılar falan genelde çok az Türk olduğu için buradaki kebapçıların da birçoğu da bu terör örgütleriyle bağlantılı olduklarından şüphelenildiği için onlar kebap olayını pek fazla şey yapmıyor.
Girmiyorlar da ilk akla gelen Türkiye'ye gitmeyin ya da Türk malları almayın. Zaten Türk malları da gelmiyor buraya. Çünkü ticaret hacmimiz o kadar küçük ki yok denecek kadar az. Sadece turizmimiz iyi. Finler on bin kadar Finli Alanya'da evi var. Kendi evi var. on bin kişinin on bininin yok da e, diyelim ki iki bin tane iki bin kişinin ev sahibi orada. O iki bin kişi dörder kişilik bir aile olursa işte sekiz bin kişi vesaire yani. iki bin beş yüz kişi benim hatırladığım kadarıyla da yıl boyunca yaşıyorlar orada, devamlı yaşıyorlar. Diğerleri ise onların akrabaları vesaireleri herhalde, evin diğer şeyleri, çalışan insanlar oldukları için tatile geliyorlar bunlar. Yani bağlarımız bayağı kuvvetli Finlerle Alanya sayesinde. Haber yaptılar, yönlendirici haber. Gene aynı gazete. İşte ismi neydi hatırlamıyorum. Röportaj yaptıkları kişinin bir kişiyi bulmuşlar, altmış yaşındaki bir kadını bulmuşlar. yirmi otuz yıldır Türkiye'ye gidiyormuş, hep Türkiye'yi çok seviyormuş, artık Türkiye'ye gitmeyecekmiş. Neden gitmeyecekmiş? Çünkü Türkiye NATO üyeliğini Finlandiya'nın veto ediyormuş vesaireymiş. İşte bunun gibi şöyle gitmiş. Yani böyle yönlendirme, algı kokan bir haberdi. Zorlayıcı, zorla yapılmış. Nasıl şöyle buradan böyle bir olumsuz bir şey Türkiye aleyhine bir şey çıkarıp da kitleleri bu haberin arkasına takabiliriz. Niyetli bir haber yapmış. Kim yaptıysa bunu Finler de görüyorlar zaten. Gördüler. Hiçbir etkisi olmadı. üç beş kişi dışında yani. üç beş kişiyi mecazi anlamda söylüyorum. Çok küçük bir kesim muhakkak etkilenmiştir. Ama istedikleri etkiyi yapamadılar bu sicilli gazete. O çünkü kokuyordu. Finler bu konuda, Finlere ben şapka çıkarırım. Finler akıllıdır. Daha önceki videolarımda da dedim. Bilgili insanlardır. Akıllarıyla düşünürler, duygularıyla hareket etmezler. Genelden bahsediyorum. Biz Türkler mesela duygularımızla çok çabuk hareket ederiz. Bu Finlere o yüzden soğuk insanlar derler. Aslında soğuk değildir. Soğuk, soğuk olarak biz duygusuz insan anlarız ama hayır, onların da duyguları var. Duygularını açık etmezler. Düşünürler, soğukkanlıdırlar yani. Elbette onların da bir duyguları var. İnsan sonuçta onlar ama bizden farklı, kültürleri de farklı olduğu için farklı gelişmiş. Biz de duygularıyla, elimizle, el hareketlerimizle konuşuruz, güleriz. Her şeyimizle biz kendimize veririz. Birisiyle muhabbet ederken dahi, ama bunlar böyle değildir. Kültür farklılığı yani. Finler o yüzden bazı kararları düşünürler, taşınırlar, duygularıyla karar vermezler her konuda. Bunu daha önceki videolarımda sizlere zaten paylaşmıştım. Şöyle bir şey de yapmaya çalıştı o gazete. Hani Türkiye'ye gitmeyin deyince onu desteklemek için Finlerin gözde tatil ülkesi Yunanistan, oraya gidiyorum. Oraya yani o kadar zorlama haber yaptılar ki sanki Finlerin tek Gözde tek tatil yaptıkları ülke Yunanistan'mış gibi. İspanya'da da var Finler arkadaşlar. Ama İspanya'da pahalı olduğu için orada çok bir Finli, daha doğrusu çok Finli vardır belki de. İspanya artık şeyini, ilgisini, gözdeliğini yitirdi. Avrupa Birliği ülkesi olduğu için fiyatlar çok aşırı yüksek orada. Gerçi Türkiye'de de yükseldi şimdi. Bütün emlak fiyatları uçtu gitti. Bir sahilde hatırlıyorum, tatil yerinde bakmıştım. Daire, apartman dairesindeki bir evin fiyatı emlakçıların önünden geçerken ilanlara bakmıştım, vitrindeki bir buçuk milyon euroydu. Benim dediğim on sene önce. Bir buçuk milyon euro, bir de küçük, o kadar uçmuştu yani gerçi. on sene önceki fiyatlarla şimdiki fiyatlar farklıdır, belki daha fazladır. Türkiye'de de uçtu. Türkiye'de zamanında hatırlıyorum ben otuz bin euro veya dolar civarında olan evler şimdi iki yüz bin euro. Daha yeni çıktı o da yani. Düne kadar o bu dediğim otuz bin euroluk evler altmış bin euro falan civarındaydı. altmıştan iki yüze çıktı. Zıpladı bu en son şeyde. Onu da anlamış değilim. O Finler o yüzden evleri de değerlendi. Finler de zaten kazıklamışlar zamanında, en azından paralarını bir şekilde geri alıyorlar, kazıklandıkları paraları. Fazla Türkiye haberleri yok artık demiştim ama kontrollü olarak büyük ihtimalle var. Şurada bir en azından çevrim içi haberler diye bir site var. Onda var birkaç tane. O kalmış birkaç tane. Diğer büyük medyada öyle bir şey yok. Burada da gerçi bu çevrim içi haberler sitesi böyle Türkiye'ye çok saldıran, dili, uslubu çok sert olan bir site değildi. Muhalefetti, muhalifti ama o kadar diğerleri gibi aşırı dozda değildi. Bu Dış Politikalar Enstitüsü Başkanı'yla bu röportaj yapmış NATO üyeliği Türkiye ve bununla ilgili. Orada çok böyle dengeli cümleler kullanmış bu Mika Aaltola denilen kişi, Dış Politikalar Enstitüsü Başkanı yani. Bu zorlukları, NATO üyeliğiyle ilgili zorlukları çözeceğine inanıyor yani, olumlu yaklaşıyor cümlelerinden anladığım kadarıyla. Türkiye'nin durumunu açıklamış. Türkiye kendini biraz sörf dalgalarının tepesinde hissediyor. Yani bunun çıkışı olduğu gibi inişi de var anlamında kullanıyor. Bu zirveye çıkmasının sebebi olarak da Azerbaycan'da kazanılan o Karabağ Savaşı'nın başarısı, Suriye müdahalesi, Libya müdahalesi, Ukrayna'daki Bayraktar İHA'larının başarısı gibi sebeplerden dolayı kendini zirvede ve güçlü hissediyor anlamını kullanmış bu cümleyi. Yani bu, bu, bu bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Bu çıkmış ama bu dalgayla kendine rüzgarı arkasına aldı. Öyle gidiyor ama bu rüzgar duracak. Bu devamlı esmez. Veya bu dalgalar küçülecek demeye çalışıyor. Ondan sörfçü gibi inecek yani, o da dalgaların altında kalabilir anlamında veya kalacak anlamında söylüyor.
Bu NATO üyeliğini veto etmesi veya zorlaştırması konusunu ise Türkiye belki elini abartmış olabilir veya elindeki kartları oyun olarak düşünürsek elindeki kartları elindeki olan karttan daha aşırı, yani elinde diyelim ki bu kart oyununu bilen varsa as varmış gibi oynuyor ama elinde as yok gibisince demeye çalışıyor. Bu şekilde abartmış olabilir, abart olabilir cümlelerini kurmuş belki diyerek. Ama yine de bizim böyle olduğu halde diyor, biz Türkiye'yi anlamalıyız çünkü gelecekte bundan sonra bizim Türkiye bizim müttefikimiz diyor. Biz o yüzden biz ileri doğru bakmalıyız, geçmişi bakmamalıyız, arkaya dönüp bakmayalım, ileri bakalım. Önümüzde seçimler var, İsveç'te de seçimler var gibisince böyle çok dengeli cümleler kurmuş. Bu NATO üyeliği treni lokomotifine, buharlı trenin lokomotifine benzetmiş. Bu tren ilerliyor sonuçta. Biz Haziran'dan sonra üyelik bekliyorduk ama birkaç ay sadece ertelendi. Ekim'e Kasım'a kaldı. Önümüzde biraz daha zorluklar çıkabilir. Türkiye zorluk çıkarabilir gibisince çok dengeli cümleler kurmuş. Yani bütün şimdi ülkeler Finlandiya'nın üyeliğini, NATO üyeliğini onayladıktan sonra eğer Türkiye yalnız kalırsa baskılara daha fazla dayanamaz ve Türk yetkililer de akıllı zaten diyor. Yani yönlendiriyor. Yani ne zaman duracaklarını da, ne zaman bu oyunu bitireceklerini de bilirler anlamında kullanıyor. Umut var yani. Ona bir şey vermeden nasıl alırız derdindeler benim anladığım. Çünkü bazı haberleri okudum işte. Burada bazı kişiler o yapılan metin, imzalanan metin hakkında farklı düşünüyorlar. Kimisi diyor bu metin bağlayıcı bir metin mi değil mi? Bu metin yüzünden Finlandiya kanunları, terör kanunlarını biz daha sertleştirmeli miyiz? Türkiye'nin istediklerini vermeli miyiz? İstediği kişileri nasıl vermeliyiz, ne yapmalıyız diye, nasıl kıvırtacağız da gibisince haberler, nasıl kıvırtabiliriz gibisince haberler okudum. Ben öyle anladım en azından. Öyle analiz ediyorum. Eğer Türkiye bu oyunu ne zaman bitireceğini, yani daha fazla devam ettirirse diyor, bu kendine ters dönebilir, ters teper. Bütün yaptığı performansı, iyi performansını kimse tanımaz. Çünkü Ukrayna'da vesairede Türkiye sonuçta iyi şeyler çıkarıyor, iyi işler çıkarıyor. Performansını tanımadıkları gibi de Türkiye kötülenir deniliyor, kötü konuşulur gibisince cümleler kurmuş. Yani havuç altından biraz sopa gösteriliyor. Bir, bir tarafta da bir elde de havuç var. O havuç zaten o havuç bizim ama işte Avrupa'nın taktiği, bunlar da bir yerden talimat alıyorlar diyorum zaten. Çok dengeli, çok dikkatli yazılmış bir yazı bu. Bunu zannetmiyorum bu çevrim içi gazeteden birisi yazmış. Bu muhakkak bir üzerinde çok düşünülmüş, kelime kelime düşünülmüş olduğunu zannediyorum. Ama dikkatli olmalıyız. Yani biz sonuçta gelecekte Türkiye ile aynı tarafta olacağız. Bir şey yaparken de aşırıyı kaçmayalım diyor tepki verirken. Bu cümleler çok doğru kullanılıyor. Şimdiye kadar neredeydiniz diye adamı sorarlar. Hani insan hakları, bilmem ne, silah ambargosu vesaire. Hemen herkesten önce Finlandiya atlıyordu. Hani kraldan çok kralcıydı bunlar. Hakikaten de öyleler yani. Birbirlerine yaranmak için öyle yapıyorlardı. Avrupa Birliği bir karar alıyor. İlk hemen şey yapan, yürürlüğe koyan bunlar oluyordu. Zaten bunların eski Cumhurbaşkanı öyle dedi ya, biz örnek öğrenciyiz dedi Avrupa Birliği'nde. Olmalıyız dedi. Ve aynı zihniyet devam ediyor. Aynı taraftayız ama sonuçta diyor NATO ülkeleri de içinde de anlaşmazlık var diyor. Türkiye Yunanistan'la nasıl anlaşmıyor? Aynı ayrı fikirdeler diyor. İşte Türkiye önceliğin güneyde olmasını istiyor. Biz İskandinav ülkeleri kuzeyde diyor. Fransa diyor Afrika'da diyor. Bu şekilde yani büyük bir mekanizma, çarklar, büyük bir makinenin çarkları olduğu için herkes bir tarafa çekiyor diyor. Yani buradan ne anlıyorum ben? Aslında biz diyor üye olduktan sonra diyor farklı düşünmeye devam edelim diyor gibisince ben bir sonuç çıkarıyorum. Böyle olmayabilir. Benim anlayışım böyle. Ama bu olayları, bu duruma alışmamız lazım diyerek bitirmiş gazetedeki cümlelerini, verdiği röportajın cümlelerini Dış Politikalar Enstitüsü Başkanı. Dediğim gibi arkadaşlar, ben hayal dünyasında mıyım? Hayal mi görüyorum? Gerçek mi? Şöyle bir çimcireyim bari kendimi de bu film medyasına ne oldu diye hayretler içindeyim. Ama üç ay beş ay sonra bu haberler NATO'ya üye olursa Finlandiya, tekrar ben size Fin medyasının büyük değişimini, geri dönüşünü diyebiliriz o zaman. Ben öyle tahmin ediyorum. Tekrar videolarımda sizlerle konuşuruz, sohbet ederiz diyorum. Finlandiya medyasından Türkiye haberlerini içine analiz katarak sizlerle paylaşmak istedim. Finlandiya'dan hepinize tekrar selamlar, sevgiler gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basın. Beğendiğiniz videolarımı sosyal medyada paylaşın diyorum. Ve videomu her zamanki cümlelerle bitirmek istiyorum. Mutlu olun, aktif olun, iyimser olun. Söyleyene değil, söylenene bakın ilk önce. Hoşça kalın.